Merhaba arkadaşlar. Her gün sizlerle endeks kapanışımızı, halka arzların son durumunu ve hatta gün içinde de bazı videolar paylaşarak işte son dakika haberlerini, kim ne olmuş, hangi sektörler, hangi şirketler kap haberi atmış, bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Hani genel olarak, genel kapsamda bazı yorumlar yaparız ya kendi kafamızdan. Ya deriz ya işte bu sene havalar sıcak geçecek, işte kola satışları fazla olur. İşte bu sene enflasyon düşük, işte millet tatile gider. İşte bu sene araba satışları patladı, e, herkes benzin kullanacak, mazot kullanacak vesaire. İşte bu sektörde iyi rakamlar oluşabilir diye aklımızın ucundan bazen geçiririz değil mi? Hatta yorumlarda da bazen ben de görüyorum, yani sosyal medyada olsun, kendi videolarımızın altında yorumlar olsun. Yani bazı absürt denecek fikirler bile gün geliyor gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu endeksimizi her gün takip ediyoruz. O kadar çok haberden etkileniyor ki hani diyoruz ya, uçan kuşun kanadından esen yerden etkileniyoruz. Her gün sizlerle işte endeksimizin, biz tüm endeksinin gelen gidene, işte kim satmış kim almış bunları paylaşıyoruz. Bir de bakın sosyal medyalar, medyada bugünlerde çoğunlukla paylaşılan, ben de alayım sizlerle paylaşayım istedim. Hangi olaylar hangi sektörleri etkiliyor arkadaşlar? Yani bunları aklımızın ucunda tutabiliriz. Mesela Sayın Erdoğan'la Trump görüştü değil mi? Trump ne dedi kardeşim? Rusya'daki enerji alımını durdur. Benden L N G al dedi. Bu neyi etkileyebilir? Enerji sektörünü etkiler değil mi? Göreceğiz. Göreceğiz. Bakın Cuma günü nasıl kapattık. İşte deprem olursa çimento sektörü etkilenir. Aman olmasın. Aman çimentolar düşük kalsın. Depremde olmasın ne diyelim. İşte Oyak çimento, Nuh çimento. Savaş savunma sektörünü etkiler. Savaş olursa işte Altınay, Aselsan gibi. Yaz ayları ulaşım sektörü. Az önce bahsettik ya. Ya işte herkesin enflasyon düşük gelirse işte millet tatile gider. O da ulaştırmayı arttırır. İşte tatil sektörü yörelerindeki şirketler falan. İşte kış ayları enerji. Herkes ısınacak. Herkes doğalgazı kökleyecek. İşte Aksen, Astor bakın. Elektrik. Faiz artışı. Faizler düşüyor. Bankalara etkilermiş faiz artışı. Aslında düşüşte de etkiler. O konuda pek güvenli olmamız lazım. İşte Yapı Kredi, Akbank, Garanti Bankası. İşte kıtlık olursa Allah göstermesin perakende sektörü. Enflasyonun yüksek olması perakende sektörü bence. İşte BİM, Şok, Migros. Bolluk olursa herkeste para çok. Oo, holdingler. Sabancı Holding, Koç Holding, Akhold. Faiz düşüşünde de G Y'lar, konut sektörü değil mi? Faiz düşsün, millet borca girsin. Bankadan faizi düşük kredi çekelim, gidelim ev alalım. Olmadı mı? Oldu. Çok da oldu. İşte bu tabloyu aklımızın ucuna bir köşeye kaydedersek Yani yüzde yüz tutacağı demiyoruz. Ama işte biz Türkiye olarak ne yazık ki kendi Borsa İstanbul olarak o kadar çok şeyden etkileniyoruz ki işte bunlardan da ne yazık ki etkileniyoruz. Aman kıtlık olmasın. Aman deprem olmasın. Aman yangınlar olmasın. Varsın bizim hisselerimiz ımıl ımıl, ufak ufak gitsinler. Öyle uçsun kaçsın istemiyoruz ama bu tabloyu da göz önünde bulundurmakta yarar var diyelim. Ne diyelim? Ülkemizde her şey iyi olsun. Sektörlerimizde, şirketlerimizde, borsamızda bence iyi olur arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.